Vay. Selim, Selim. Bağcılar'da. Onun için gitti ya. On tane. Bir onu demem gerekiyor. Yedi tane çocuğum var. Ben bu işi ben. Ne var? Nereden gitti başka ya? Yirmi yaşında askere gittim işte. Üç. Vallahi oradan bazı bakalım hemen unutacak işi ben.
Unutamadım nasıl oldu.
Benim adım Zinet Demirkıran. altmış beş sene, altmış yıllık, altmış beş yıllık evliyim. Beş tane kızım var, iki tane erkek oğlum var. yirmi tane torunum var. Tanımıyorduk birbirlerimizi, evlendik, çoluk çocuk torun sahibi olduk. İhtiyarladık, şimdi çocukların yanındayız. Çocuklar bakıyor bize. Gelinler, torunlar. Mutlu günleri geçiriyoruz. Aa, doksan iki yaşında, ben seksen dört yaşında. Mutlu günleri geçiriyoruz. Hayvanları besliyorduk, tarlaları ekiyorduk, biçiyorduk. Koy işleri yapıyorduk işte. Şimdi ihtiyarladık, çocukların yanındayız.
on iki sene, on iki seneden beri eşim hasta. Davranamıyor. İşte çocukların yanındayım onun yüzünden. Ben de ihtiyarladım, o da ihtiyar. Eşim gezemiyor, tuvalete gidiyoruz, yemek ona getiriyoruz, öyle yiyor. Tuvalete de iki kişiye gidiyoruz, öyle işte. Pratika, şenge kureba, dele parke. Dele parke ba. Gel, ha. Dele parke, ha.
Anladım.
Ha, gel da. Dele parke. Sen okula.
Kim?
Sen. Konuş ha. Nasıl gittin?
Ben okula gittim, yürüyordum.
Kaç yaşında gittin okula?
Altı yaşında.
Altı yaşında. Kaç yaşında? Kaç yaşında <laughs> bitirdin okulunu?
On dört.
On dört. Ha. Şimdi kaç yaşındasın sen?
Bilmiyorum.
Hı?
Şimdi yaşını bilmiyorum.
Ee, gayrı çocukların eline, torunların eline düştü. Kaç tane çocuğun var sen hesap ediyor musun? Torunlar. Biliyor musun?
Onlar tabii ben ben geçti. O hesabını yapıyordum ama şimdi yok.
Geçme. Geçmedi. Allah razı olsun. Bize yine bakıyorlar su getirdi.
Şimdi yok.
Beş sene bakkallık yaptı. İşte çocuklar büyüdüler o zaman. İşte onları ev vardı ve işte ben de ihtiyarladım, bu yaşa geldim. İşte aşağı yukarı geziyoruz hadi. Şükür gidelim. Beş altı yıl gurbete gitti eşim. Çoluk çocuk küçüğüydü. İşte lençberlik yaptım. İş yaptım, çoluk çocuğu büyüttüm, sıraya kattım. İşte bu yaşa geldim işte. Ne diyeyim başka da.
Şiştim taş çektim sırtıma.
Sırtından taş çekirdi,
Ha. Dereye dökme.
dereye dökmeye. Sonra ne oldu?
Ha?
Yoksuzluğuyla büyüdü.
Ha.
Hı.
Sonra sonra sabah yardım edeceğiz ama bu bu işe çıktı, onu ödedik. Bu çocuğu aldık, rahat ediyor şimdi Allah.
Bak, bak, bak çıktı. Hı. Allah.
Ah, işte ya.
Duvarı biçti kışın.
Ne, ne var, oradan daha az olmadı.
Ha. Ormandan koca domrukları çekiyorum tu.
Ha.
Ev yaptık tu. Mesela ya.
Ev yapasını işte, ben biz alem işi yaptık.
Ev yap. Ha.
O biraz çalışırdı, falan çalışırdı ama e, kolay değil işte.
Yine gençlik gençlik Allah'a şükür. O işi görüyordu.
Şimdi ihtiyarladım.
Şimdi hepsi geçti. Aslında ne iş varsa
Ne işi vardı? Ne, ne yaptın?
ekin eksik, ağaç biçtik, ne yapacağız dedi. <laughs>
Şüphelilik yaptın mı?
Hı?
Şüphelilik yaptın mı askerde?
Askerde şoförlük yaptırdım, bana yaptırdılar onlar.
Ne yaptılar?
Sen dediler şoför olacaksın, araba kullanacaksın. İyi dedim, ben de kullanmam işte, ben biraz. Öyle kaldı işte ya.
Beceremedin. Değil mi?
Ha, becermek kolay mı?
Hmm. Kolay değil gerçek askerlik. Kızları biçme de kolay değil. Kızlar biçtin.
Hiçbir şey kolay değil.
Mi zarar ettin mi? Nasıl bakkal?
Zarar etti, kötü geri geçirdik işte.
Geçindiniz, aç kalmadınız.
Hoş para kazanmadı.
Ha. Para olacak ki büyük bakkal açacaksın.
Ha?
Ha, para yok, bir şey yok. Ha. Döndün dolaştın, geldin köye.
Ya.
Kurcu dükkana.
Razı olsun.
Ha, Allah çok versin. Allah kendi gelinler, kendi çocuklara da öyle baksın. Ha. Bize bakıyorlar, Allah onlara da baksın.
Gönül, gönülüne de kızdırıyoruz ha.
Ha?
Gönülleri de kızdırıyoruz diyorum.
Gelin niye kızdırıyorsun?
Öyle, boşuna dururken ekmek içeriz, su içeriz.
<laughs>
<laughs> O şey.
Ama yemek vermez, kızdırma.
Ha?
Yemek vermez, kızdırma.
Vermese vermedi, başına o kadar, o kadar.
Allah razı olsun.
İsterse ama veriyorlar orada şöyle veriyorlar.
Veriyorlar, Allah'a şükür. Şükür, Allah razı olsun. Allah çok versin.
Allah.
Hı. Allah ne muratları varsa erdirsin. Agam saxlis doşama, la mitra poşama, bir şeyler ay çok onun oyunu yapardık biz. Gağma seri serisi, mertmaga gitxos çem sebepse. Batım Gürcüyüz biz. Gürcüyüz biz. Batum'dan gelmiş bizim dedelerimiz, nenelerimiz. Orada onların torunlarıyız işte. Dedemiz, babamız.
Ben anlamıyorum, bırak.
Bizim dedemiz, babamız Batum'dan gelmiş, Gürcüyüz. O tarafa.
Gelmiş, gülüşüyormuş. E, gül.
Batum'dan.
Baba ჩვენი დედე როს მოსულა აკა?
Hı?
ჩვენი დედები აქ მოსულან ya, როს მოსულან?
Adam
Batum'dan, Batum'dan Mosul'a.
Batumi'dan, Batumi'dan. შენ დედაი მოიდათ მაშინ?
Ya ben hepsini, ben bildiğim bir şey yok benim. Ben.
Ho, hotka, hotka gel.
Gelmişler gelmişler, ne yapayım ben?
Dede, nene oradan gelmişler, Batum'dan, Musul'dan.
Batum'dan gelmişler değil mi? Senin,
Ha.
Ha, ha.
senin baban gelmedi değil mi Batum'dan? Deden geldi.
Ha, ha.
Baba kö, büyük köylü baba. Çocuğu.
Tamam. Çocukken gelmiş değil mi baban?
Ha?
Baban gelmiş değil mi çocukken buraya? Dedelerle beraber.
Hotka.
Buraya mı gelmiş?
He. Türkiye'ye.
Ha.
Babam Türkiye, abim babamın başına gelmiyor.
Ha. Türkiye'ye gelmişler, ha, Gürcüler.
Bu adamı Türkiye'de tanışmış.
Ha, ha,
Tamam onu diyorum işte.
Ha.
Türkiye'de.
Dedelerle gelmişler buraya değil mi?
Ha.
Anladım.
Dedeler, ha. Oradan Toranma. Batum'dan.
doksan üç Harbi'nde değil mi? Osmanlı-Rus Harbi'nde gelmişler. Evet, evet.
Ha. Bilmiyorum.
Hep kaybettik. Böyle olmuş işte.
E ne yaptın baba sen Türkiye'ye geldikten sonra? Çocukluğun nasıl geçti?
Ha?
Çocukluğun nasıl geçti köyde? Çocukluğun. Ne iş yaptın ha?
Ne?
Köyde ne iş yaptın?
Çocukluğun nasıl geçti?
He, neler yaptın? Tarla koştun.
Tarla koştum, taş topladım, ben aldım, ben kaza sökmüşüm.
Her şey.
Hızarcılık yaptın.
Ha?
Hızarcılık da yaptın değil mi?
Sonra, sonra yaptım onu.
Onunla geçimini mi sağladın?
Ha?
Onunla geçimini sağladın değil mi hızarcılıkla?
Ha, mala baktı.
Ha.
He, ondan sonra ne yaptın? Hangi köylere gittin? Taşköprü'ye gittin, İnebolu'ya gittin değil mi?
Ha.
Arabayla mı gittin, yaya mı gittin?
Araba yok.
Araba nerede o zaman araba yok?
Araba yok muydu o zaman?
Yok yok.
Allah Allah. Allah.
Yürüyerek.
Araba vardı ama o şehirlerde vardı. Bizim de arabanın arası.
Anladım. Çok eziyetler çektiniz değil mi?
Nereden çektik ya Allah?
İstanbul'a, Karabük'e bile yürüyerek gelmişler. Kaç günlük yol. Araba ne gezerdi, otobüs. Yok.
Fakirlik çektiniz mi baba?
Hı?
Fakirlik çektiniz mi? Fakirlik.
Çok. Çok.
<laughs> Ne bileyim, ne vardı, ne vardı ki be?
Çok. Ne vardı zaten.
Ne vardı ki?
Hiç kozalak yediniz mi? Mısır kozalağı.
Ha?
Mısır kozalağı yediniz mi? Mısır kozalağı var ya.
İrmik, irmik.
Oho, Allah aşkına.
İrmik. İrmik çok yemişler.
Allah en az ikisi var.
He?
Ondan sonra ne yaptın? İstanbul'a geldin.
İstanbul'da nerede ben? İstanbul'da yine oraya güzel gidiyorduk. Motorla. Yine oraya parayla gidilirdi motorla. Nereye gideceksin para, para olmayınca?
Değil mi?
Ha.
Doğru söylüyorsun. İstanbul'a geleli
O zaman kaza İnebolu'ydu.
Kızım.
İnebolu'ya şimdi çağırıyorlardı, gidiyor, yürüyerek gidiyorlardı. Bir günde edemiyorlardı. Ha, giden, giden gidiyordu, bir günde de hepsi gidemiyordu yani.
oradan
İnebolu'ya.
Nüfus oradaydı değil mi o zaman?
Ha?
Nüfus İnebolu'daydı nüfus.
Oh.
Mesela
Her şey oradaydı yani.
orada.
Kim büyük izin ve oradan çağırıyordu.
Nerelere gittin çalışmaya? Taşköprü'ye gittin mi? Hızar biçmeye. Hep yayan gittiniz değil mi?
Tabii.
Taşköprü nereden baksan yüz kilometre yol, doksan kilometre.
Ha?
doksan kilometre yol Taşköprü diyorum.
Elbette.
Aşkına sonra bilmiyorum ama ben taşımaya gitmedim ama.
Hey,
Ama köylerine gittin.
Ha.
köyler. <clears throat>
Oradan İstanbul'a geldin. İstanbul'da alçılık yaptın.
İstanbul'da ben, ben zaman gelmek İstanbul'a.
Geç geç.
Ben İstanbul'a gelmem ben kırk yirmi yaşındaydım.
Ha, geç geldin.
Ben İstanbul'da nereden oldu o zaman?
Anladım. Bakkalcılık yaptın değil mi burada?
Ya ya para nerede bakalım ya.
Bakkalcılık yaptıydın ya sen bir ara. Bağcılar'da.
O bedava, o aşağı sonra.
Sonra oldu değil mi?
Sonra.
Eskiden diyorsun her şey fakirlikti diyorsun ha. Şimdi bereket var diyorsun değil mi?
Şimdi Allah.
Yine, yine iyi şimdik. Vallahi çok şey.
Hayvan besle, hayvan sat.
İşte para etse, hayvan da para etmiyordu. Şimdi para ediyor. Ona da bakmıyoruz şimdi gayrı. İhtiyarladık. İşte.
Kaç tane çocuğun var baba senin?
Hı?
Kaç tane çocuğun var senin? He?
Oraya soruyor.
Niye? Sen bilmiyor musun?
Ben bilmiyorum.
Unuttun mu?
Ben söyle.
Annem biliyor.
Sor işte.
Şimdi sana soruyorum.
Sen sorsan ben senden, senden istiyorum.
Sana soruyorum ben. Hı. Çabuk.
Kaç tane baba? Kaç tane çocuğun var?
Ya Allah onlar sordular bana.
Biliyorsun ama.
Ben biliyorum ama onlar şimdi şu anda
Köy de ha, köy de köy işte, köy de.
Anne sen sor.
yok yok şimdi aklımda.
Hı?
Kaç tane çocuğunuz var?
Yedi tane. İki erkek, üç bayan, beş bayan.
Çocuklarından memnun musun anne?
Memnunum, Allah razı olsun hepsinden. Allah razı olsun. Allah'ın ne muratları varsa erdirsin.
Amin. Cümlemize.
Torunlardan, çocuklardan. Birisinden kötülük işitmedim. Allah zihnine çokluk versin. Allah ne muratları varsa erdirsin çocuklara, torunlara.
Amin.
Haydi.
Sen memnun musun baba çocuklarından? Çocuklarından memnun musun?
Kim ben?
Çocuklarından.
Ne anlayacağım ki? Allah razı olsun bir şeyleri getirebilirler. Ben ben anlamayacağım ki.
Ne yapacağım? Getiriyorlar o.
Şimdi desem ki getireceğim ki gene getirir bana.
Getiriyor ya. Memnun elbet.
Bakıyorlar yani sana gelinlerin. Çocukların bakıyor sana yani.
Ha?
Bakıyorlar sana yani.
Bakır, şimdi de bakır.
O senin çocuğun mu?
Gelin yine.
He. <laughs>
Bakıyor de, bakıyor. Dua et. Allah razı olsun.
Torunay.
Kaç torunun var baba?
Ya onlar da.
Torunlarını biliyor musun? Kaç tane torunun var?
Kimin?
Senin.
Vallahi yalan olmasın ben belki sonra sonra aklıma gelmezse olur da şimdi şu, şu an aa, orada şimdi o eskiden beri var.
Unutuyorsun.
Şimdi hiç bilmiyorsun torunların sayısını. Kaç tane torun var?
Öyle. Ben bilmiyorum işte ya, başlayıyor.
Ha? Sadece onu mu görüyorsun?
Yirmi tane, yirmi tane.
otuz tane torunun var baba, otuz.
Otuz tane.
Evet.
Eyvah.
yirmi tane sanırım. yirmi beş. yirmi tane.
Allah'ıma şükür.
Hı.
Birisi orada mı?
O da torun. Hepsi torun. Şu gelin, bu da oğlum, oğlumuz. Hayır.
Baba ilkokulu nerede okudun sen?
Ha?
İlkokulu nerede okudun ilkokulu?
Çağla'da.
Çağlar'da.
Ha.
Ha, bizim orada okul yok değil mi o zaman?
Ne ya, ne sana?
Ha, askerliği nerede yaptın?
Ha?
Askerliğini nerede yaptın?
Askerimi Çanakkale'de.
Nerede?
Çanakkale'de.
Yok, Çanakkale değil. İstanbul'da yaptın sen. İstanbul Kartal'da.
Kartal.
Kartal'da yaptım diyordun ya İstanbul'da.
Çanakkale yok orada.
Yok yok, Çanakkale uzak. Ka- Kartal'da yaptım diyordun ya.
Burada, burada nerede? Ya dedim ama ben yine...
Unutmuş.
Sen köydeyken, ilkokuldayken seni öğretmen mi yapacaklardı?
Ha?
İlkokulda okurken öğretmen mi yapacaklardı değil mi seni? Öğretmen.
Yapacaklar demek. Orada kim okutacak?
Pakillik var bu.
Fakirlik vardı değil mi? Tabii.
Bizim ahmet vardı, onu okulda öğretmen vardı. Öğretmen ben okumamı sebep ne yaptı? Seni öğretmen yapacağım dedi ama kısmet olmadı.
Anladım. Kafan çalışıyordu değil mi?
Ha?
Kafan çalışıyordu o zaman.
Yok çalışmıyor.
Başarılıydın yani. Başarılı öğrenciydin.
Ya çalışırsa söyler miydi adam?
<laughs> Çalışkan imiş gerçek bu. Yani çalışkan buymuş.
Senin için çok yakışıklı diyorlardı.
Ha?
Çok yakışıklı adam diyorlardı senin için. Yakışıklı diyorlardı.
<laughs>
Şimdi ne diyorlar? <laughs>
Yakışıklı mıydı gerçekten?
Hı?
Yakışıklı mıydı? Hani sen diyordun ya baba.
Gençliğimde bana kim oldu diyordu.
Sana kız vermek istiyor değil mi herkes?
Ha.
Kadın dedi ya bir kız vermek istemiyor. Kadın geldi yanıma dedin köyde. Ki ne işi var bu kadının demişsin sen. Ben buna kızımı vermek istiyorum demiş değil mi sana?
Asıl, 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 asıl o zaman gelmek istiyorum.
Asıl asma kolu. Yıktı.
Dur. Ee, anlat bakalım onu. Nasıl oldu o?
Ama git, ben, ben almadım, ben gitti.
O ee, kız sen demiş, ben demiş sana kızımı vereceğim diyor sana.
Ha.
Niye almadın?
Niye almadın?
Ama ben, ben, ben istemiyorum, bir şey olmadı.
Ee, annemi tanıyor muydun önceden?
Ev yok, para yok.
Ya ben bilmiyorum.
Annen neyin oluyor senin?
Tanıyaydın alır mıydın?
Akraba mıydı?
Fazla tanıyaydın.
Anlamıyorum.
Neyin oluyor senin? Teyzenin kızı.
Tanıya, tanıyacak.
Ben abisi bana, bunu bana de, başıma dedi de rahmetli Emrullah'ım.
<laughs> Ahmet dayı mı?
Emrullah
Emrullah.
Emrun dayı.
Ha.
Bunu başına bela etti. <laughs> Annem zayıf mıydı o zaman?
Dayı çok sevmiştim.
Çok zayıf mıydı annem?
yüz yirmi kilo vardı.
<laughs> Çok zayıfmış. <laughs>